Hey. <clears throat> Şu yalan dünyaya az bir bak. Tabi gönül gözün değil ise astigmat. Ve yardım olur bazen klasik laf. Çünkü iyi görünüp pis olmanın taktiği var. Yapacağın tek şey bencilleşmek, hayat parayken çünkü yoktur tek bir destek. Ve dostum dediklerin eskir tek tek. Böyle zamanlarda dosta falan eştir ekmek. Gururla durarak şu fakir olan uçta ölürüm olmaktansa Babilon'a kukla. Parayla gömüleceksen kolay gelsin ama hepimizin sonu bir gün kabir olacak usta. Ucuzluk alçak ve lükse yüksek, amaçlar belli çıkabilmek üste güçle düşünüp dururum adamım her gün üfle üfle. Şu yaşadığım hayat büyük bir düşse. Üç güne çoğu ömür der ve moruk hayatın şu basitliği görülmez. Aslında bu filmin hepsi yalan. Üç güne çoğu ömür der ve moruk hayatın şu basitliği görülmez. Aslında bu filmin hepsi yalan. Ve Ademoğlu iki yüzlü ve de doymaz. Ve yaşar Ankara metrosu gibi egoyla. Korkaktır her geçen gün, tırsar içten. Bu yüzden midir ki illa yırtmak ister kontrol gücü, force, para, seks ya da başka ne varsa yapar ama der daha fazla. Kamçılayıp yürek denen tırsak atını envai çeşit hırsa kapılır ama istiyorsan ganimetten 100 kilo götür. Ama neticede fark et bak, 3 gün o ömür mahvediyoruz yaşadığımız doğayı bile. Ele geçirebilmek için o kârı yine bulunmaz bu zor koşullarda bir an için çözüm. Bulunduğum yer aslında bir hapisin önü. Mor ışıkta duran sahte lira gibi çözüm. Ve kör ol kör olasıca o piramidin gözü o. Üç güne çoğu ömür der ve moruk hayatın şu basitliği görülmez. Aslında bu filmin hepsi yalan. Yeah. Üç güne çoğu ömür der ve moruk hayatın şu basitliği görülmez. Aslında bu filmin hepsi yalan, hepsi yalan.
Ben aslında galiba.